Şimdi her şeye en baştan mı başlayacağız?
Başka türlü başlanıyor mu?
Kamil, ben sevmedim bu oyunu. Bu ne biçim oyun ya? Herkes kaybediyor, hiç kimse kazanmıyor. Herkes üzülüyor. Mutsuz oluyoruz işte.
Başka türlü intikam alınıyor mu?
Ama bizim intikamımız değil ki, onun intikamı.
Alırken de bize eskisinden de çok ihtiyacı var.
Sen ha. Sen görmeyeli çok büyümüşsün eski dost. Çok. Ben görmeyeli yaşlandım, ufaldım. Ben içeride hüküm giyerken sen dışarıda hüküm sürdün. Gerçi ben kötü girdim içeri. Ama içeride insanı anladım. Sen iyi çocuktun. İyi çocuktun da iyice insanlıktan çıkmışsın. Tamam, ben sana kötülük ettim. Ama şimdi sen baştan aşağı kötülük olmuşsun be. Yani diyeceğim o ki, şimdi sen güçlüsün, gençsin. Vurup bana beni yere yıkarsın. Dua et ki, dua et ki o iş orada bitsin. Çünkü iş orada bitmezse, vurup beni yıkamazsan yere, boyuna, posuna, gelmişine, geçmişine bakmam. Bu işi ben başlattım. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam.
Arkadaşlarla helalleştin mi?
Kim hakkını bana helal eder dayı?
Sen bu işi hallet. Ben ederim yeğen. Önce Roma. Boş gideceksin. Otele varınca emaneti de alacaksın, talimatı da.
Bu iş öyle emanetle, talimatla olacak işe benzemiyor dayı.
Olmaz yeğen, olmaz. İkisiyle de olmaz. Üstüne bir de yürek gerek.
İşte o yok bende.
Var yeğen, var. Sende ölü bir adamın yüreği var. Bu iş için bize o gerek.
Yeter mi?
Yetmez. Bu iş için iki ölü adama ihtiyaç var yeğen.
İkinci adam kim? Ben tanıyor muyum?
Az tanıyorsun. Tam tanımıyorsun da.
Ortak.
Ortak.
Güzel yermiş. De bir ofis mi tutsak artık? Cimri diye adımız çıkacak bak.
Cimri olman için paran olması gerek Cengiz. E sen bütün parayı bana verdin.
Hı. Gelen gideni aratmaz diye umut ediyorum. Sabah sabah niye çağırdın beni buraya?
Eleman almaya geldik.
Ne yapacağız? Şantiyeye köpek mi seçeceğiz? <laughs>
Basınla ilişkiler. Bak, geliyor.
Mert mi? Bizimle mi çalışacak?
Sabah evlerine gidip teklif ettim. Biraz uğraştırdı ama kabul etti. Güvenilir, aileden sayılır. Basını da iyi biliyor. Hem akıllı çocuk, hırslı. Bir şeyi kafaya koydun mu vazgeçmiyor. Yakında tutmakta fayda var.
Mert, nasıl kabul ettin? Ne olacak gazetecilik?
Etmeyecektim de. Ezel abi sizinle çok yakın çalışacağımı söyledi. Yani işlerin iç yüzünü göreceksin dedi. Sen de çok başarılısın ya Cengiz abi. Belki ben de anlarım içeriden. Yani nasıl bu kadar başarılı olunuyor dedim. Kabul ettim.